Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Excel'de çokeğer fonksiyonundan bahsediyor olacağız. Çokeğer fonksiyonu Excel'de iki bin on dokuz versiyon ve üstü versiyonlarda aktif olan bir formüldür. Çokeğer fonksiyonu normal şartlarda Excel'de biliyorsunuz ki eğer formülünde eğer doğru olması durumunda değer vermesini istediğimiz birden fazla koşul varsa biz bunu iç içe eğerle yapıyorduk. Ama artık çokeğer fonksiyonuyla birlikte iç içe eğer kullanmamıza gerek kalmayacak. Örnek tablomuz yine iç içe eğer videosunda kullanmış olduğumuz örnek tablo. İç içe eğer nasıl yapılır? Bununla alakalı da detaylı video anlatımını da sağ üst köşedeki butona tıklayarak iç içe eğerin kullanımına da oradan ulaşabilirsiniz bu arada. Şimdi örnek tablo üzerinden devam edelim. Burada biz şöyle demiştik. Satış fiyatı eksi maliyet fiyatı eğer sıfırdan büyük olursa kar yazsın. Sıfırdan küçük olsa zarar yazsın. Eğer sıfıra eşit ise kar zarar yok yazdırsın. Bunu iç içe eğer yapmak yerine çok eğerle kullanalım. Şimdi buradan geliyorum F kolonuna eşittir çokeğer. Şimdi buradan bakalım argümanlarımız neymiş? Mantıksal test bir doğruysa değer bir ile başlıyor. Şimdi ilk mantıksal testimiz nedir? Satış fiyatı eksi maliyet fiyatı sıfırdan büyükse olsun. E iki eksi D iki büyüktür sıfırdan. Mantıksal testim bu. Bunun doğru olması durumunda kar yazmasını istiyorum. İkinci olarak mantıksal test iki doğruysa değer iki argümanlarımız var. Yine E iki eksi D iki sıfır eşitse bu sefer doğru olması durumunda kar zarar yok yazdırsın. Dikkat ederseniz herhangi bir şekilde yanlışsa değer argümanı çıkmıyor. Sadece mantıksal testi ve doğru olması durumunda yazılacak değer şeklinde argüman mevcut. Üçüncüsüne geldik. Mantıksal test üçümüz nedir? Yine E iki eksi D iki yani satış fiyatı eksi maliyet fiyatı sıfırdan bu sefer küçük olması durumunda zarar yazdırsın istiyoruz. Ve bu şekilde parantezimizi kapatıp enterladığımızda doğru sonucu tarafımıza vermiş oluyor. Aşağı kaydırdığımız zaman da sonuca göre metinler değişkenlik gösterebiliyor. Bunu iç içe eğer yerine çokeğer fonksiyonunu kullanarak kolaylıkla yapabiliyoruz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Daha fazlası için lütfen kanalımıza abone olup yorumlarınızı ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.